Çocuklar, Melis geldi. Melis, anne sana ne almış? Güzel mi? Beğendin mi?
I watch.
Onu mu açalım?
Açalım mı?
Daha montunu çıkarmadık ama biz birazdan montunu çıkartalım, öyle açalım.
I.
Evet, montumuzu çıkardık. Hadi bakalım abisi, aç bakalım şimdi. Ay Melis, çok heyecanlandım Melis. Ay Melis. Bakalım beğenecek misin? Yapabiliyor musun abisi, açabiliyor musun? Ay tam on altı parçaymış arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çok güzel.
Hmm, galiba
Renkleri de çok güzel. Ondan sonra tenceresi var, tavası var, böyle kaşıkları var, servislikleri var, tabakları, sürahisi, mini fırını bile varmış burada. Bakın bakın, burası bir fırınmış galiba, kapaklı. Melis, beğendin mi anneciğim? Güzel mi? Bana bunlarla sen ne yapacaksın?
Mama.
Oo, peki hangi mamadan yapacaksın bana?
Bu mama.
O mamadan yapacaksın. Aa, Melis bunlarla bana balık yapar, tavuk yapar, makarna yapar, pilav yapar.
Mama.
Başka? Aa, çok mutlu oldun. Çok mutlu oldun, çok mutlu oldun. Yerim ben seni annem.
I'm
Abi açıyor şimdi, abi açsın. Abi bir an önce aç abi. Abi aç bir an önce. Çok güzel. Aa. Ay. <laughs> Senin heyecanını severim. Evet, evet. Oo, bakalım, bakalım, bakalım neler var içinde, neler var içinde. Ay, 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 ay. Hangi, nasıl parçalar varmış bakalım. Şu herhalde fırınının olduğu yer değil mi? Bunun fırınının kapağını takmamız lazım. Sanırım.
yapışkanları da var.
Evet, bak stickerları var, çok güzel. Şimdi bunu galiba anladığım kadarıyla bunu böyle yapacağız. Burada olması gerekiyor. Fırınının kapağı çünkü bu. Şöyle takabilecek miyiz bilmiyorum ama. Abisi bana bir yardım edebilir misin ki sen şöyle bir
Şunu açmakla meşgul.
taktım. Fırınımız oldu. Şimdi bunun tezgahı nerede, tezgahı hangisi acaba? Pembe olan tezgahı galiba değil mi? Şu galiba tezgahı bunun. Evet. Bu tezgah.
Bu da bacak, ayakları galiba.
Ayakları mı onlar yoksa şey mi? Rafları bence ayakları değil. Zaten bu şekilde olması gerekiyor. Ha, bu şekilde olması gerekiyor.
Hmm.
Hatta bu böyle anladığım kadarıyla şöyle biraz kırılabilen bir şey mi acaba? Bu böyle dönen bir şey mi?
Evet, dönüyor.
Ee, dönüyor ama emin de olamıyorum. Acaba şey yapar... He, şuna takacağız onu. Onu bu şekilde takacağız.
Anladım. Tamam.
Bu dönüyor galiba.
Ee, dönüyor ama çok kırı, bükülürse kırılabilir. Çok bükülürse kırılabilir. Bunu böyle takmamız lazım. Neyse biz bunu takalım, birleştirelim, sonra görüşürüz. Evet, biz böyle mutfağımızı yaptık arkadaşlar. Tezgahımızı yaptık. Çok güzel oldu. Melis, beğendin mi? Güzel oldu mu? Ha? Çok güzel değil mi? Bakın çocuklar, böyle, böyle bir tavası var. Böyle bir tenceresi var. Tenceresinin kapağı aa, bu kenarlardan bantlanmış, o yüzden açamadık herhalde. Şu kenarlarını açabilir misin sen Uras'cığım? Bu kenarlarını açalım. Çünkü ben hem elimde kam- kamerayla hem de bunları yapamıyorum.
Şempanze.
Destek almamız gerekiyor. Abisi de sağ olsun bize destek oluyor. Ay çok güzel. Şimdi stickerlarını da Uras yapıştırıyor. Aferin oğluma. Ya çok güzel Melis, harika bir mutfağın var. Artık benim tencerelerimi rahat bırakacak mısın Melis?
Ah.
Artık benim tencerelerimi rahat bırakacak mısın? Bundan sonra kendi tencerelerinle yemek yapacaksın, tamam mı?
Mama. Mama.
Hadi bakalım pişir. Hadi bak, senin ocağın şimdi burada, tamam mı? Burası senin ocağın. Şimdi şöyle yapalım. Hmm, tabii bulaşıklarını da yıkamamız lazım değil mi kızım? Bak burada musluğumuz var. Sonra yıkadığımız bulaşıkları ne yapacağız? Böyle akıtacağız, tamam mı? Bak buraya koyacağız tabaklarımızı. Hmm. Evet, buraya koyacağız. Şurada. Hah, sen de böyle koy. Tamam mı anneciğim? Heh, aferin. Şimdi bunu da böyle koyacağız. Ee, şurada Uras o tarafa sürahisi gitmiş. Onu da verebilir misin? Bak turuncu. Başka bir şey var mıydı? Bardak da olması lazım. Heh, bardaklarımız da var. Bakın arkadaşlar, çok minnoşlar bunlar. Çok güzel. Ay ay ay. Sürahimiz de burada. Şöyle dolduralım. Hı. Al bakalım Melis'ciğim, sana çay yaptım.
Ama ilk önce bunu yapıştıralım.
Hı hı, doğru, evet. Önce sticker'ımızı yapıştırmamız lazım. Aslında biz keşke önce onları yapıştırıp öyle mi taksaydık? Yok, olmadı.
Ay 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 ay.
Bak arkadan çok çıktı.
Hı, tüh.
Yok, olmadı. Çıkartabiliyor muyuz?
Evet.
Tamam, çıkart bakalım dikkatlice. Heh. Hadi bakalım. Ay çok güzel oldu mutfağımız arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok eğlenceli. Biz burada şimdi nasıl güzel oyunlar oynayacağız Melis'le beraber. Çok güzel şeyler yapacağız. Çok güzel bir mutfağı var Melis'in. Bana mı verdin? Teşe biz oyuna başladık bile. Hmm, kızımın ellerinden çay çok güzel olmuş. Melis bunu kim yaptı? Sen mi yaptın çayı? Melis çayı sen mi yaptın?
Oh, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar biz şimdi bunları e, biraz daha bütünleştirelim, parçalarını tam yapalım. Sonra güzel güzel videolar çekelim size. Bakın şefin menüsü. Bakalım şef bugün bize ne yemek yapacak? Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izleyip izledikten sonra beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.